Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Metoş. Arkadaşlar, YouTube'a dönmeyeli uzun zaman oldu. Dur bir dakika, ne yapacağım şaşırdım. Arkadaşlar, e, neden dönmedim bildireyim. Derslerle alakalı ve karne biliyorsunuz. Neyse, bir tur Brawl Stars oynayacağım. Ama ne oynayacağım? Şimdi ilk önce kulüp ligine size göstereyim. Vallahi bizim kulübümüz çok düşük. Aa, savaş topu harika. Arkadaşlar oynadım ben dün ve Carl çıktı. Yani ben güzel bir şey bekliyordum. kırk Carl çıktı. Önceki şeylerde bin kupaydım. Şimdi iki bin iki yüzlerdeyim. Ve görevler falan filan gelmiş. Bugün bir tur oynayacağım. Çok fazla vaktim yok. Süre zaman süre zaten tövbe bismillah. Süre zaten geçiyor. Ben şimdi Carl'ı alacağım. Ee, tek hesaplaşmaya gireceğim ve bir tur oynayacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Ee, abone sayımız çok düşük. Onu yükseltelim biraz. Gel buraya. Neyse. Abi kaç kaç kaç. Allah. Gerizekalı. Ee, hayır, birinci olmak istiyorum. Arkadaşlar kulaklık taktığım için ses biraz gelmeyebilir. O, onu, onun için özür dilerim. Yani kulaklık takmadan olmuyor. Takmak zorundayım. Sesim biraz gelmiyorsa çok özür dilerim. Evet, aldım. Ama durun. Şimdi eğer bir daha Brawl Stars videosu izliyorsanız beş like gelsin, yine çekeceğim. Lan sen hayırdır lan? Heh. Oh. Kazanırsam. Oha, şimdi de iki dakika mı oldu? Neyse tamam.
Abi hayır. Kaç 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 kaç. Seni alacağım bir gün. İnşallah. Almasam da canım sağ olsun. Gel şuraya. Alamadım. Ee, bu kadardı. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.